Şimdi herkes tutturmuş bir para pul, mal mülk, telefonun en son modeli, arabanın en iyisi, evin bilmem kaç metrekaresi. Biz bu muyuz kardeşler? He? Bu muyuz? Biz paraya mı kulluk ediyoruz yoksa Allah'a mı? Haşa. Haşa. Ara sıra duyuyorum. Paramız yetmiyor. Geçim zor. Boğaz çok. Bu iş böyle nasıl olacak falan diye. Bu mudur derdimiz yani? He? Derdimiz bu mudur? Ben size derdin büyüğünü söyleyeyim. Derdin büyüğü kaderi sorgulamak. Biz hepimiz kadere iman etmedik mi? Ettik. Öyleyse bu şikayet niye? Öyleyse bu isyan niye? Bakın şimdi, bu dünyada en çok kimden korkacaksınız biliyor musunuz? He? Üç kuruşluk menfaati için her türlü ahlaksızlığı yapandan, küçücük masum çocukların kursağına çökenlerden. Elbet gün gelecek, bu dünya yerle bir olacak. O zaman hepimiz Allah'ın karşısına çıkacağız. Allah'ın karşısına çıktığımızda o masum çocukları ne yapacak biliyor musunuz? Haklarını isteyecek. Haklarını. Şimdi insan ömrü iniş çıkışlarla doludur. Bir gün bir bakmışsın Firavun kadar güçlü olmuşsun. Ertesi gün bir bakmışsın bir Musa gelmiş seni yere sermiş. Şimdi bir durup düşünün bakalım. Firavun olmak mı iyi, Musa olmak mı? Bu dünyadan masum insanlar olarak mı göçmek istiyoruz? Yoksa zalim insanlar olarak mı? Hesap gününde Allah'ın karşısına çıktığımızda Allah rızası almış kullar olarak mı çıkacağız? Yoksa kul hakkı yemiş, sahte, yalancı Müslümanlar olarak? Soruyorum sizlere kardeşler. Soruyorum. Para için dinini satmak bize yakışır mı? He? Yakışır mı? Haşa. Demem budur ki yoksulun sırtından kazanana Allah imkan vermesin.
Garibin emeğini çalıp zengin olanı Allah merhamet etmesin.
Amin.
Fakir bir lokma ekmeğe muhtaçken zengin sofralarında doyanları Allah yerle bir etsin.
Amin.